Hocam eşek. Ne oğlum kırılır doğru iç çayını. Ama cevizi koymuyorsun sana. Cevizleri hep yiyorum. Sana ceviz kalmıyor, haberin olsun. Göster. Niye vuruyor?
Ama
Döktün ya, vurdum öyle.
işte.
Dök. Bir daha veririm sana ben, gözleri dur.
Bela.
Bir daha veririm, gözleri dur sen.
Nam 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 nam. Hmm.
Ya köstek.
Şey döktü üstüne.
O üstte dökülür mü? Eşşoğlu eşek.
Döktü bile. İşte omuzuna döktü.
Çay dökülür mü lan? Hayvan. Dökme oğlum bak bütün yere batırın. Bak sandalyeyi de batırın. Kirlen bütün. İnen düvere bak bu sefer.
Kız da bize de diyor, öldü.
Nasıl? Nasıl?
Kalk.
He?
Evet.
Şuna bak.
Eşşoğlu eşek bütün bunlar. Sev, sil, sevda sil bunlar bütün.
Kalk. Kalk diyorum. Dangalak. Ben dangalak diyorum abi.
Bak. Sen dangalağın önünde gidenisin.
Ben dangalak.
Sus geceler öyle dedim ne Allah seni ne yapar?
Ay fotoğrafını çeksen.